Değerli Enterprise Next izleyicileri, bugünkü röportaj konumuz insha Ventures Direktörü Hasan Sami Bayansar kendisiyle hem Insha Ventures'ı hem de asıl önemli konumuz olan kimlikbasit'i konuşacağız. Hasan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Fatih Bey. Çok teşekkür ederim davetiniz için. Evet.
Sağ olun, siz de sağ olun. Bizim artık alışılageldiği üzere, üzere ilk bölümde hemen sizi ve e, girişimimizi, şirketinizi tanımayı istiyoruz. Insha Ventures'da konuşacağız ama kimlikbasit'te konuşacağız. Ben hemen direkt topu size atıyorum. Hemen sizle ilgili bilgileri alalım hızlıca.
Çok sağ olun. Tekrar teşekkür ederiz. Ee, Insha Ventures aslında bir fintech e, girişim kurucusu. E, finansal teknolojiler alanındaki birikimini, kapsamlı piyasa deneyimini e, Türkiye'nin ilk fintech girişim kurucusu olarak e, finans sektörünün hizmetine sunan e, fintech kurucu fintech diyoruz biz içeride kendi aramızda.
Süper.
E, Insha Ventures böyle bir e, ortam. E, finansal teknolojiler alanındaki ihtiyaçları, fırsatları e, bir şekilde değerlendirip kapsamlı anlamda analiz edip özelleştirilmiş çözümler sunuyoruz ki kimlikbasit de bu özelleştirilmiş çözümlerden e, bir tanesi. E, buradan da Kimlik Basit'e gelecek olursak, Kimlik Basit,
Lütfen. Fikir nasıl doğdu, neler yapıyor, neleri kapsıyor, hızlıca onu öğrenelim.
e, hay hay tabii ki. Aslında e, fikir şöyle doğdu. Biz e, iki bin on yedi yılında Almanya'da bir dijital banka kurduk, insha. E, bu inşaatda e, Alman otoriteleri dediler ki siz dijital bankaysanız müşterilerinizi dijital olarak onboard etmeniz gerekiyor. Yani ıslak imza ile müşteri edinemezsiniz dediler bize. Aa dedik öyle mi? Ve orada biz bu işi öğrenmeye başladık, deneyimlemeye başladık. Yani biz orada bir banka olarak, bir finansal kuruluş olarak e, müşterilerin dijital onboarding aşamalarını deneyimlemeye başladık. Orada e, sonra dedik ki bu Türkiye'de de yapılacak belli ki. B D D K'yı takip ettik, onlarla konuştuk vesaire. E, iki bin on dokuzdan beri takip ettiğimiz bir konuydu. iki bin yirmiye geldiğimizde evet B D D K tamam dedi, ben bunu adım adım geçireceğim ve bir Mayıs itibariyle iki bin yirmi birin bir Mayıs'ında devreye aldı biliyorsunuz ki şu an televizyonlarda bangır bangır reklamlar dönüyor. Biz işte o altyapıyı sunmaya çalışan bir fintech'iz. E, kimlikbasit e, budur. E, ama tabii biraz daha açacak olursak sadece budur deyip e, e, geçiştirmeyelim. Uçtan uca bir kimlik yönetim platformu hizmeti sunar kimlikbasit. E, bu uçtan ucadan kasıt şudur. Sahtecilikle mücadele eder. Kara para aklamayı önlemeye çalışır. E, teknolojik altyapı desteği, işte N F C teknolojileri, e, O C R teknolojileri, biyometrik karşılaştırma teknolojileri ki e, teknolojinin geldiği son noktalar bir anlamda. Bunların da desteğiyle e, müşterilerini onboard etmeye çalışan, içeri almaya çalışan, kayıt etmeye çalışan finans sektörü başta olmak üzere kurumlara hizmet etmek. E, artı sadece bir teknoloji e, desteği değil, e, bir yani bir yazılım satmıyoruz aslında, bir, bir yazılım değiliz. Biz bu işlemi e, çağrı merkezi çalışanlarının da desteğiyle, ki onlara biz artık müşteri müfettişi diyoruz, e, A P I entegrasyonlarının da desteğiyle, çağrı merkezi çalışanları desteğiyle, farklı kanalların desteğiyle, sadece mobil uygulamalar içinde değil, web platformu ya da işte şirketlerin intranet çözümlerinde panellere entegre ederek e, müşterilerini içeri almak, kimliklerini saklamak, verilerini saklamak, bu hizmetleri uçtan uca sunan bir platform haline döndürdük kimlikbasit.
Harika bir giriş oldu. Ne söyleyeceğim bilmiyorum. Süper oldu, süpersiniz. Peki hemen şuraya bağlayacağım. Aslında Almanya'daki o dijital bankacılık deneyimi sizi bir, bir yandan da bugünlere hazırlamış. Biraz da öngörülü olmuşsunuz bilmeden de olsa e, bu süreçleri.
Tabii. Evet.
Bu süreçler hazırlıklı olmak da tabii biraz daha bir adım önde olmanızı sağlamış oldu. Neler söylersiniz pandemi dönemiyle ilgili?
Kesinlikle.
Nasıl bir değerlendirme yaparsınız bugünlere göre? göre?
Evet, teşekkür ederim. Şöyle ki, e, şimdi özellikle zaten bu e, deneyim bizi e, müşteri odaklı olmak, müşteri deneyim odaklı olmaya hazırladı en başta. İnsan odaklı olmaya hazırladı. E, çünkü bizim oradaki kötü ve acı tecrübelerimiz, e, örnek vermem gerekirse işte çağrı merkezi çalışanıyla yapılan görüşmelerde anlamsız görüşmelere kayabiliyor. İşte Türkiye'deki çağrı merkezi e, görüşmelerini gözünüzün önünde canlandırmaya çalışın, sesli olanları. Onun bir de şimdi görüntülü versiyonlarını biz Almanya'da tecrübe ettik. Dolayısıyla e, bu bizi müşteri odaklı olmaya itti e, en başta. E, tabii beklenti anlamında bir kere Türk toplumundaki e, bu e, işte müşteri odaklı olmak, daha de, dijital deneyim odaklı olma ihtiyacı e, bir anlamda bizi dedik ki e, evet, müşterilerin dijital beklenti, dijital deneyim beklentileri arttı. Artı kurumların da teknolojik anlamda müşterilerine sunmak istediği dijital deneyimlerin e, kapsamı ve sayısı arttı, kanallar arttı vesaire. Dolayısıyla e, pandemi burayı biraz hızlandırdı. Yani bu kelimeyi kullanmak artık çok klasik oldu. Pandeminin de etkisiyle, ama pandemi gerçekten etkiledi, hızlandırdı. E, bunlar belki önümüzdeki üç yıl içinde olacaktı ama şimdi hayatımıza girdi. Şu an bankaların da reklamını yaptığı gibi e, biz görüntülü görüşme yöntemiyle e, çok rahatlıkla bir kere müşteri edindirebiliyoruz. Biz kimlikbasit olarak sadece kimlik, yani müşteri edindirmek değil, örnek veriyorum, kredi kartı şifrenizi unuttunuz. E, bir görüntülü görüşme sürecinden geçerek e, daha kısa, daha e, özet bir akıştan geçerek e, yine bu hizmetleri alabiliyor oluyorsunuz. Ya da sadece işte kredi kartı şifresi değil, aklınıza gelen diğer o çağrı merkezinden almak istediğiniz hizmetler. Bunların hepsi bir anlamda artık görüntülü görüşmenin desteği, N F C teknolojilerinin desteği, biyometrik doğrulama desteği gibi desteklerle, teknolojik desteklerle çözüme, hizmete dönüşüyor.
Burada e, bir de vurgulamak istediğimiz aslında teknoloji tabii gelişiyor. Çin'in biliyorsunuz sokaklarda insanları e, ta- takip ediyorlar yüzlerinden. E, biz bir Merkez Bankası ile, ismini vereceğim, Merkez Bankası ile yaptığımız bir görüşmede şundan bahsedildi. altmış beş bin nokta yüz üzerindeki altmış beş bin noktanın takibiyle e, üç D yani derinlikli bir deepfake analizinin yapılması. Yani gidecek beklentiler anlamında daha gideceğimiz çok şey var. Ama şu an bir kere bunun bir keyfini yaşayalım noktasındayız. Bir kere şu uzaktan müşteri edinimi nedir? Nasıl yapılmalıdır? Bir insanlarımız bir alışsınlar, bir görsünler. Biz üç yıldır yaşıyoruz. Nereye geleceğini tahmin etmeye çalışıyoruz. Ama gidecek daha çok şeyler var beklenti anlamında. Salgının da hızlandırdığı faktörlerden bir tanesi.
Peki Hasan Bey, günün sonunda baktığımızda girişimlere Türkiye'deki en büyük sorunlardan bir tanesi sürdürülebilir olmaması ve belirli bir para teklif edildiği zaman hemen çıkıp gidilmesi, exit yapılması. Ee, siz tarafınıza baktığımız zaman, Kimlik Basit'e baktığımız zaman da keyifli yine güzel bir girişimden bahsediyoruz. Nedir gelecek planları? Nereye koymak planlıyorsunuz? Sonuçta bu pandemiden de kısa süre içinde kurtulacağız diye umut ediyoruz. Hepimizin duası bu yönde. Ee, gelecekle ilgili neler söylersiniz siz Kimlikbasit tarafıyla ilgili?
Şimdi e, çok teşekkür ederiz. Yani gelecek tabii ki konuşalım ama geleceğe giderken e, göz ardı etmemiz gereken e, üç temel faktör var diyebiliriz bizim açımızdan. E, hem deneyimden hareketle hem de şu anki sektördeki gelişmeleri çok yakından takip ediyoruz. Bu uzaktan müşteri edinim e, platformlarıyla alakalı. Bir kere kişisel verilerin korunması kanununa e, muhalif olmamanız lazım. K V K K yükümlülüklerini noktasız virgülsüz e, yerine getirmeniz lazım. E, noktasına virgülüne varana kadar. E, biz bu anlamda e, çalışmaların e, bir kere gelecekte de olsa e, mutlaka regülasyonlara uyum anlamında e, önem arz ettiğini düşünüyoruz. İki, teknolojik altyapıların sürdürülebilir ve kesintisiz şekilde hizmet veriyor olması. Bu da çok kritik. E, gelecek beklentilerine geçmeden önce bunu da özellikle vurgulamak istememin sebebi, e, biz şu örnekleri yaşayacağımızı öngörüyoruz önümüzdeki birkaç ay içerisinde tutun da bir yıl içerisinde varana kadar. Ee, işte görüntülü görüşme esnasında birden görüntü kopacak, işte birden ses gidecek vesaire. Belki yaşayan izleyicilerimiz de vardır. Ee, bu bu e, müşteriler nezdinde e, çok hızlı de, deneyim, e, deneyimsizlik diyelim, yani hoşnutsuzluklar oluşturacak. Bu da sektörde aslında e, do, sektörün doğru kurgulanmamasına yol açacak. E, bizim şu an beklentileri yönetmek adına dikkat çekmek istediğimiz hususlardan bir tanesi de bu. E, teknolojik altyapının sürdürülebilir ve kesintisiz olması lazım ki müşteri deneyimini etkilemesin. Bunun somut çıktısını e, şöyle vurgulayabiliriz. Aslında Çok hızlı bir şekilde müşteri edinebilecekken çok hızlı bir şekilde müşteri de kaybedebilirsiniz. E, yani doğru deneyim e, sunmazsanız, doğru şekilde o teknolojiyi yönetmezseniz, e, doğru şekilde hizmet vermezseniz, e, dolayısıyla o, o anlamda da sorunlar bekliyor olabilir. E, bir de e, beklentilere yavaş yavaş geçmek anlamında e, çağrı merkezi çalışanları artık daha, az önce de bahsetmiştim, müşteri müfettişleri olacaklar. Yani yeni bir sektör doğuyor aslında orada. E, ne demek? Bir kere e, ilk defa Türk insanı bu konuda çok hassastır. E, karşınızda gördüğünüz kişi aslında, görmeseniz bile şu an çağrı merkezinde sesini duyduğunuz kişi aslında sizin için o bankadır ya da o finans kuruluşudur.
Temsil.
E, şimdi yani görüntülü görüşme olduğu zaman bir kere kurumsal kimlik bilinci dediğimiz kurumsal yani temsiliyet e, kritik bir konu. Bunun yanı sıra çağrı merkezi çalışanlarının yani müşteri müfettişlerinin e, karşısındaki müşteriyi görüntülü görüşme esnasında canlılık kontrolünden tutun da e, işte e, kimlik sahteciliği yapıyor mu, yüzünde maske var mı, işte e, o göz, gözleri lens mi? Çünkü bunları bir yandan biyometrik karşılaştırmalarla destekliyoruz. Evet, teknoloji bunu destekliyor ama yine bir e, insan faktörü orada önemli. Dolayısıyla yeni bir sektör doğuyor. E, işte sektör anlamında böyle gelişmeler olacak. E, çağrı merkezi çalışanları tarafında, işte teknolojik gelişmelerin derinliği anlamında. E, ya burada bir de otorite boyutu var. Otoriteler de aslında e, yine hem Merkez Bankası hem B D D K ile yaptığımız görüşmelerde şunu farkına vardık ki bu bizi heyecanlandırdı, beklediğimiz bir şeydi. E, bir kere e, sektör olarak e, otorite şunun peşinde. Bir örnekle anlatmak istiyorum.
Lütfen.
E, dijital kimlik çalışmaları ve dijital e, işte dijital para çalışmaları. E, ne demek? Şimdi siz örnek veriyorum bir A bankasından e, müşteri e, edinim sürecinden geçtiniz ve sizde, size soruldu. Dedi ki ben A bankası olarak bu bilgilerini aldım. Bir başka finans kuruluşuna bu bilgileri e, paylaşmama izin veriyor musunuz? Siz evet izin veriyorum dediniz. Çünkü o A bankasına güvendiniz. Verilerini güvenli şekilde sakladı. Bir B bankasından hesap açmak istediğinizde e, tekrar o görüntülü görüşme sürecine girmenize gerek kalmayacak. O B bankası başvuru yaptığınız anda A bankasına gidecek B bankası işte diyecek ki Fatih Sarı daha önce A bankasında hesap açmıştı, onun bilgilerini benimle paylaşır mısın? E, yani otorite bunun yasal altyapısını hazırlıyor. Dolayısıyla e, süreçleri daha da kısaltıyor, kısaltacak, daha opt- maliyet optimizasyonu oluşacak. E, farklı uygulamalar göreceğiz bu anlamda sektörde. E, dolayısıyla e, bu da bir, bir anlamda bizim e, beklediğimiz gelişmeler. Bu çünkü kimlik saklama hizmeti demek. Biz kimlikbasit olarak platform, kimlik yönetim platformu bu hizmeti de sunuyor. E, Şu an herhangi bir finans kuruluşu hesap açarken kimlikbasit'i kullandığında başka sadece finans kuruluşu değil, müşterinin, son kullanıcının izin verdiği diğer sektördeki diğer firmalar da o kimlik doğrulama hizmetinden faydalanabiliyorlar. E, bu şimdi bizim somut hedeflerimize şöyle yansıyacak. Yani belki söz aralarında bahsetmiş oldum ama vizyon olarak aslında bir kere e, bu işin nereye gideceğini öngörmeye çalışıyoruz. E, otoritelerden aldığımız geri bildirimler de aslında doğru yolda olduğumuzu gösteriyor. E, hem yasal çerçeve anlamında hem de uygulamaların çeşitliliği ve güvenilirliği anlamında. E, somut hedeflerimiz şöyle ki biz e, yıllık başlangıçta, yani iki bin yirmi birin sonu ve iki bin yirmi iki diyelim, hatta bir buçuk yıl diyelim, on milyon kullanıcının kimlikbasit platformundan işlem yapmasını e, öngörüyoruz, hedefliyoruz. E, bu ne demek? on milyon kişinin değil, aslında bir kişinin birden fazla işlem yapması da mümkün. Çünkü siz on tane finans kuruluşunda ya da on farklı firmaya müşteri olabilirsiniz. Dolayısıyla on milyon işlemin biz kimlikbasit üzerinden olacağını e, planlıyoruz, e, hedefliyoruz. Çalışmalarımız bu yönde. E, Kimlik Basit'in sunduğu çözümler sadece teknolojik anlamda işte bir görüntülü görüşme değil, e, işte N F C, O C R gibi daha gelişmiş teknolojiler, biyometrik karşılaştırma teknolojileri, hatta e, video görüntülü görüşmenin akışın herhangi bir yerinde opsiyonel olarak müşteri tercih ederse, isterse sunulması. Ee, Bunun gibi çözümleri de, yani altı farklı çözüm bu anlamda ürettik. Ee, Bunu da e, işte bankalar şu an görüntülü görüşmeyi zorunlu tutuyorlar ama e-para şirketleri önümüzdeki dönemde Merkez Bankası regülasyonunu yayınladığında e, onlar da görüntülü görüşme zorunlu olmayacak mesela. E, Ya da e-ticaret sektörüne yansıdığında işte siz herhangi bir e, pazar yerinde satıcı olarak hesap açmak istediğinizde belki görüntülü görüşmeye gerek kalmayacak ama sizin işte bir ticaret odası kaydınızın e, çok rahatlıkla sorgulanabilir olması gerekecek. Bir de eğer şirket yetkilisiyseniz sizin bir fotoğrafınızı alacağız, e, kimlik kartınızı okuyacağız. E, çok rahatlıkla o pazar yerinde işlem yapmaya, satış yapmaya başlayacaksınız. Şu an bunlar e, bizim Albaraka, e, İnşa Ventures bir Albaraka kuruluşu. Albaraka'daki o hesap açma işlemlerinden deneyimle, yani bir hafta süren, on gün süren e, hesap açma süreleri aslında şu an beş dakikaya, on dakikaya geliyor. Bu e, ticarete ciddi katkı sağlayacak somut anlamda. E, bunun peşindeyiz, bunun derdindeyiz açıkçası.
Çok güzel, çok dolu dolu bilgiler oldu. Aslında belki minicik bir şey eklemem gerekirse orada insanlar o bilgilerin, depolanan bilgilerin bir sonraki hesap açmaları için onlara faydalı olduğunun bilgisini vermeniz gerekecek. Çünkü insanlar kafasında benim bilgimi kullanmayın diye bir alışkanlık oluştu biliyorsunuz.
Tabii, tabii ya bu
Kırmanız biraz zor ama yaparsınız. Gençsiniz, hepinize güveniyoruz bu konuda diyorum ben naçizane.
Estağfurullah. Ya burada e, tabii mesela blok zincire bir atıfta bulunmak gerekebilir. Blok zincir teknolojilerini. Henüz hayatımızda somut anlamda faydalarını görmüyoruz belki. Ama kıymetli bir teknoloji, geliştirilebilir bir teknoloji. E, o merkezi güveni daha da pekiştirecek bir aslında teknoloji. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın dijital kimlik çalışmaları somut hale geldiğinde zaten e, belki biz adapte olmakta zorlanacağız ama şu an işte az önce konuşmuştuk. E, çocuklar, yani bu pandeminin başındaki e, henüz beş yaşında, on yaşında olan çocuklar aslında dijital kimlikle büyüyecekler. Yani bir paradigma değişimi olacak e, belki on beş yirmi yıllık serüvende ama e, Merkez Bankası şu an o altyapıyı hazırlıyor diyebiliriz bu anlamda. Biz de teknolojik olarak bunun olmasını sağlayacağız. Evet, sosyolojik olarak güveni sadece biz aşamayız. E, sadece belki Merkez Bankası'nın yap, e, tamam olur demesi de olmayacak. Belki dediğiniz gibi yurt dışı uygulamalar, farklı e, otoriteler ya da farklı işte şirketlerin katkılarıyla zamanla gelişecektir diye düşünüyoruz.
Zaman. Peki, çok teşekkür ediyorum katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için Hasan Bey.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun tekrar davetiniz için. Size de iyi günler, iyi çalışmalar dileriz.
Sağ olun. Değerli Enterprise Next izleyicileri, bugünkü röportaj konumuz insha Ventures'dan e, Hasan Sami Bayansar. Kendisiyle hem insha Ventures'ı konuştuk ama daha çok kimlikbasit ve geleceğin e, banka müşterisi olma teknolojilerini konuştuk. Enterprise Next röportajlarımız devam edecek.